Evet abi cümleten selamun aleyküm. Abi Ersin kardeşimizin yanına geldik. Şimdi pazar günü yapacağımız canlı Ersin kardeşimizin kuşları olacak sadece abi. Şimdi bu ne yapıyor Ersin?
Abi bu kuş 20 tane 30 tane girer, 11-12 takla. Ama kuşların bir kabahati yok. Kabahat bende. Ben her zaman günübirlik gelip yani bu kuşlara her gün yani güzel bir seyislik yapamıyorum.
Gelip uçurmuyorsun he.
Kuşlarda bir kabahat, bir sıkıntı yok. Sıkıntı bende. Hani 2 günde bir geliyoruz, yeri geliyor, günlük geliyoruz, yeri geliyor, 3 günde bir geliyoruz, yemini suyunu veriyoruz.
İki günde bir geliyor.
10 gündür o kuşu uçuramıyoruz. Hazır bir kuş yani. Bunu da uçuramıyoruz kaç gündür yani. Bir dün kaldırdık. Kuşlar da zaten, kuşlar da aşırı tüy de zaten.
Başki de zaten hayvan. Tüyde.
Tüy mevsimi. Kuşlar daha tüyünü yeni diziyor.
Evet oğlum. Abi kuş tüyde, bir de zaten bu kuş baş ikiye gelmiş. Aradaki 3 de yok yani. Buradan da aslında bu kuşun kesilmesi lazım. Bir de günlük uçurmuyorsun değil mi bu kuşu? En son ne zaman uçurdun?
Uçurmuyorum abi. Dün uçurdum, bir de 10 gündür uçurmuyordum ikisini de. Bir dün kaldırdım bunu. Bunu da hiç uçurmadım.
He.
Daha kaldırmadım. Bir gün kaldırayım.
Hı.
10 gündür uçmayan hayvandan ne bekliyorsun abi? Kalkıp da yani bir görev yapamaz yani.
Evet. Şimdi şöyle yapalım abi. Bir şu kuşu bir atalım. İnce bir bakalım hareketlerine, ne yapıyor, ne ediyor. 10 gündür uçmuyormuş. Bir dün kaldırmış. Bir bakalım. Şöyle bir ara ara videolarını çekelim. Burada epey bir yavrumuz var.
Yavru çok abi zaten.
He.
Orada da var. Yavrumuz burada çok. Ben uçuramıyorum. Öbürlerini de zaten ayıramadım bile. Bunları uçuramıyorum. Bunları da arıp yani hayvanlara yazık etmeye gerek yok.
Evet. Uçuracak abilerimize, kardeşlerimiz.
Uçuracak abi kardeşimiz varsa ben kuşlarımın arkasındayım. Geri gelir. Sıkıntı yok abi.
Evet.
Alırım yani. Parayı verdikleri paraya da geri alırım kuşumu beğenmezler.
Evet. Evet. Öyle Ersin parayla falan da kuş vermez abi normalde. O yok.
O abi bizim parayla işimiz yok abi.
Evet.
Kuş çok. Satalım, azalsın, insanlar da beslesin.
Evet. Çek bakalım bir mafyacı.
10 gündür uçmuyor hayvan, ayak açıyor. Baksana abi.
Evet. Yo uçar.
Uçmayan bir hayvan. Uçar.
Kuş yapar bir şeyler. Bu kuş yapar.
Yo yapıyor zaten ama bende iş yok.
Ama dediğin gibi ağır.
Uçmuyor 10 gündür abi. Hayvan bize tüy zaman. 10 gün hazır bir kuş, tekteki bir kuşu uçurmadığın zaman ne bekliyorsun ki abi?
Bir de bu kuş uçmaması lazım abi. Baş ikiye kadar gelmiş. Ara üç kanatlar da yok.
Ya var 10 tane yeni başlayacak, indirecek kuş var. Hepsi havada yani. 10 tane 15 tane var yani. Bir hafta bir güzel bir ilgilensen, bir hafta 10 gün üstüne düşsen hepsi hazır abi.
Evet, hepsi hazır. Videoyu bir durduralım. Kuş girdikçe çekelim.
Yok abi, 15 gün. 10 gündür uçmuyor hayvan.
Kilo var. Ham.
Tamam. Baksana.
Ha. Abi kuşu uçurma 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 böyle olur işte Ersin. Yani hani Allah var yine hayvan o kanatla o kiloyla gideyim diye uğraşıyor. Evet.
Hayvanın bir kabahati yok.
Kabahati yok. Şimdi ne yapak biliyor musun Ersin? Bu uçağa dursun baba.
Ne yapalım abi?
Biz şimdi gideceğiz ya.
İçiyor ne içeceksin orada?
Uhu gel.
Gelelim.
Evet abiler şimdi şöyle yapalım abi. Kuş uçuyor. Kuş 8-10 takla normalde yükleniyor. Bir 15 mi 20 metre yükleniyor değil mi?
Abi şimdi kuşun 15-20 metreleri, 25-30 metreleri, 35-40 metreleri de oluyor. Bu kuş ikinci kanatta hayvan zaten hamlamış. 10 gündür de uçmuyor yani belli gidişinde.
Uçmuyor.
Yoksa ip gibi giden bir hayvan yeri geldiği zaman 11, 12, 13 takla baş ikiye gelmiş.
Baş ikiye gel. Abi zaten kesilip atılacak bir hayvan.
Kesilip atılacak bir hayvan. Tüy zamanı.
Sesi soluğu yerinde, tabanlı mabanlı. Çok da güzel geziyor abiler.
Altı üstü şeydir, çok da çalışkan bir hayvan abi.
Çok da çalışkan he.
20 tane 25 tane atlayan bir kuş yani.
Yani nereye gitti kuş? Gördün mü?
Geziyor, çok gezer abi.
Çok böyle açılıyor. Gezimli bir hayvan da. Şimdi şöyle yapalım. Ne vereceğiz Ersin? Şimdi yine bunu ara ara çekelim. Biz de gideceğiz daha. Vallahi bu bebek kuşlara bakacak.
Abi.
Ben kuşlara bakacağım.
Yine abi şey yaparız. Yavrulardan da veririz. Biraz eke de çıkarırız. Ekelerden de.
Tamam şimdi o zaman
Zaten ağırlık yavru çok zaten abi, biraz ayıramadıklarım da var. İşin açığı biraz da ilgilenemiyorum çoğallı.
şimdi şöyle yapalım. Böyle taklayı dönmüş, kafayı kaldırmış yavrular var mı?
Çok.
Çok.
Yeni başlayan havayı başta taklayı dönmüş.
Şura mı bura mı? Gel bakayım Ufuk.
Bura komple abi. Şu dumanlı kirli perçem yeni yeni yeri yoklamaya başladı. 2-3 2-3 zaten bunların içinde 2-3 3 2-3 yere başlayan var.
Evet.
Hepsi de taklayı dönmüş. 2-3 2-3 dönmüş yani bu hayvanlar.
Beyaz da vereceğiz mi?
Ya beyaz verme taraftarı değilim. Dişi kendime damızlık ayıracağım onu da.
Hı hı. Bir çıkarırız.
O, çıkarırız abi ya.
Bir çıkarırız.
Şimdi de onu kendimize ayırıp çıkarmıyoruz demek.
Evet, onu da çıkarırız. Burada neyi babacığım?
Yavru burada abi. Daha yeni havaya verdim bunları zaten.
Ersin abi kapmaz.
Burada ha beyazlardan yine var.
Gene beyazlardan var kardeşler. Bunları daha havaya vereceğim abi. Daha oradan da birkaç beyaz var.
He.
Bu yavrular da daha zaten hayvanlar yeni uçama vermeden tüye girdi abi zaten kuşlar. Belli göç.
Evet. Aynen öyle.
Hani bunlar daha yeni yeni ufak ufak kaldırıyorum. Daha 10 tane 20 tane de uçuramadım. Buradan ayıracaklarım var daha ufak yavru.
Buradan da çıkaralım.
Çıkarırız abi, buradan da çıkarırız.
Ya işte buradan böyle yavrulardan biraz verelim abi.
Ben yetişemiyorum. Millet alsın uçursun abi vakti olan yani. Ben ilgilenemiyorum.
Abi kuşun gezimi, uçan kuşun gezimi mezimi çok ya abi.
Gene cezaevine doğru gitti, dağa doğru abi.
Aynen cezaevine doğru gitti yine.
Şu karşı. Ta şu dağa doğru gitti.
Böyle bir dolanıp geliyor. Şimdi ne yapak Ersin? O zaman buradan şimdi yavrulardan vereceğiz kardeş. Erkek var mı vereceğim?
Ya erkeklerden de birkaç tane çıkarırız. Erkek de var. Dişilerden de birkaç tane çıkaracağız abi. Sadece erkek değil yani.
Tamam.
Buradan çıkaracağımız yani hep yavru değil yani.
Şu demir.
Yavru ekesi, eke. Böyle damızlık çıkarırız abi. Gene bir şeyler yaparız yani.
Tamam. Şöyle şu şeye de bir geçek.
Gerçek abi.
Kümese buradaki yavruları da ayırmadın değil mi?
Burada bayağı yavru var. Ayırmadım abi burada. Şimdi duruyor. Daha çıkarmadım bile.
Evet abi. Bakamıyor abi bu adam kuşuna. Ben arkasından da konuşmuyorum. Her sefer söylüyorum. Bir kuş 2 günde gelip de havaya verilir.
Abi şimdi kimsenin değil.
3 günde.
Ben kendi ağzımla söylüyorum zaten.
He.
Kuşta bir kabahat yok.
Bakamıyor.
Kuşumuz var elimizde çok şükür ama ben bakamıyorum.
Bakamıyor. Bakamıyor.
Şimdi burada 20 yavru var havaya vereceğimiz. Bir dünya yavru da orada var başlamış. 10 tane yavru da ayrılacak var. Ben yetişemiyorum abi. Ben zaten zor yetişiyorum yani.
Aç baba bir. No, iki günde 3 günde bir kuşların yanına gelinir mi abi?
Burada oho, burada bir dünya almış hepsi.
Bir dünya yavru var abi. Ayıracağım işte de hangi birine yetişeceğim Volkan abi ben? Yetişemediğim için yani ben biraz benim de yüküm hafiflesin. Yazık günah hayvanlara da yazık olmasın. Uçurmacı abimiz, kardeşimiz sahiplensin.
Evet abi burada da çok güzel yavrular var. Şöyle bir çevir abi sen bana kamerayı. Abi şimdi size bu yavrulardan falan verelim. Böyle bir uçurmak isteyen abim kardeşim olursa uçurun abi. Bu kuşlar çok iyi kuşlar yani. Allah için iyi kuşlar. Burada bakmayın siz bu kuş böyle 20 metre falan gidiyor. 8-10 takla. Bu baş ikiye gelmiş. Vallahi kuş geziyor. Baş ikiye gelmiş. Ondan sonra eşe atılması gerekiyor. Günlük uçması gerekiyor. Baş ikiye gelmiş, kesilmemiş. Eşe atılmamış. Günlük uçmuyor. O hayvan yine iyi yapıyor. İyi de geziyor.
Gezen bir hayvan öyle sık geleyim gideyim yani.
Öyle bir kere giriyor, iyi bir geziyor yani. Buradan da tamam, buradan da maşallah bozkirli yapıyor falan bir bak lan.
Ondan uçurdum abi. Onlar çok şey ya. Burada uçurduğum kuşların kardeşi bir yere de yolladım. Onlar da çok memnun kaldı. Birini de ben havaya verdim. Havada depinmeye başladı.
Vereceğiz mi buna? Veririz, veririz. Ne yapacağım bu kadar?
Sıkıntı yok abi. Sen uçururum dersin, sen götür uçurumları.
Ben alacağım abi. Ben buradan
Vallahi bak.
ben şimdi yayını kapatacağım da gideceğim kendi kuşuma yemek şey vereceğim.
Yetişemiyoruz. Ha sen de öylesin abi.
Yetişemiyorum. Ben de yetişemiyorum. Vallahi yetişemiyorum abi.
Sen gene oraya buraya koşturun yetişemiyorsun. Biz ne yapıyoruz yani? Üşencimizden kalkıp evden gelmiyoruz.
Aa, vallahi şu kuşu oturup şu kuş ortalama 15 tanenin üstü yapacak bu kuş. Ben buna eminim.
Aynen.
Gezmesi mezmesi çok güzel.
Aynen abicim yapar.
Geldi bak, göster bir yine. Geldi. Şimdi biraz sonra bu kuş yine girecek abi. Ben öyle söyleyeyim size. Yine bir eğer girerse mafya yakala kuşu, tamam mı?
Tamam abi.
Biz de bakamıyoruz kardeş. Kendi kuşumuza bakamıyoruz ki.
Şu kuş 20 yaşında abi.
Yoksa ben buradan kendi kafama göre şöyle bir dört tane seçsem götürsem ben.
Ha. Vallahi yemin ediyorum götür abi.
He.
Zaten senin benim yok. Aynı kümes.
Yok he.
Kapı aynı kapı yani. Sıkıntı yok Volkan abi.
Evet.
Ha kuş 20 yaşında ayakları tutmuyor abi.
Evet.
Çoğu da onlardan çıkma. Onların bebesi.
Şu değil mi?
Başka kuş yok ya. Dumanlı kirli abi.
Evet. Bu dönülüyor mu hepsi?
Onun eşi öldü abi. Döllemiyor. Bunun ayaklarında da bayağı şey oldu. Problem var ayaklarında hayvanın. Sıkıntı var.
Tamam. Şey ya aslında sıkıntı yok da artık.
Ya hayvanı çıkarmıyoruz, ilgilenmiyoruz. Taş toprak yemiyor. Atmışız buraya yani abi.
Evet. Bir gezmesi lazım, şey yapması lazım. Evet. Şu başka vereceğimiz şey, abo öbür kümeste de ben geçen gördüydüm.
Var burada da var.
Gel o videoyu fazla uzatmayalım.
Bayağı var abi.
Bak o kuş girer, kuş girdi mi yakala. Ha bak.
Kuş gene geldi de abi.
Bak girecek herhalde. Kaçırma onu, tamam mı?
Tamam abi.
Gel, aa girecek. Nerede? Gel.
Evet.
Gel gel Ufuk.
Geliyorum
Sen böyle bir şapırtı duyduğun zaman hemen çevir kardeş.
Tamam abi.
Oraya mı açacağız?
Yabancı olsam abi sen kaçar mı? Gelmem.
Gel oğlum.
Bunlar zaten tellere zarar verecek. Sal da onun suyu muyu var mı yok mu?
Abo. Çiçek mi oldu yavrunun biri? Boya sürdü.
Çiçek oldu ya abi. Ayakkabı boyası sürdüm baktım o hayvanlardan da hiç nasip olmadı bak. Beyaz perçemlerden tam büyüdü dedim. Bu sefer de hayvanda çiçek çıktı.
Evet.
Ayakkabı boyası falan atlattı. Bayağı şey yaptı. Kurutur atar abi onu.
Buradan da çıkaracağız.
Ya buradan yavru da var.
Yavru da var. Ya şimdi şöyle şey yapmaya gerek yok.
Çıkarırız abi.
Tam detaya gerek yok. Buradan da biraz çıkaracağız. Buradan burayı da aç baba.
Var abi.
Burayı da aç. Orayı da gösterelim. Şu kuş da geliyor bak karşıdan. O mu?
Oo. Yok o yabani herhalde abi.
He, o yabani. Kuşun gezimi çok güzel abiler. Çok güzel geziyor. Zırt zırt atlamıyor yani hayvan. Gel oğlum. Ha.
Suyu yok hayvanların.
Evet. Gel. Gel bak şöyle. Çıkmasınlar dışarıya. Abi yine beyazlardan,
Şunu yemliklerini, suluklarını.
dumanlılardan buradan da çıkaracağız. İşte kuşlara bakın abi bak. Bakmadığı nasıl ortaya çıkıyor. Hayvanlar yem diyor. En son yemi ne zaman yedi bunlar? 2 gün önce mi yedi?
Akşam yok, akşam yedi abi.
<laughs> Akşam yedi diyor. Evet abi buradan yine size çıkaralım.
Şöyle abi fazla çıkmasın da ben şunları
Tamam abi.
Evet çıkmasınlar. Buradan da çıkartalım abi. Yavrulardan falan buradan da çıkartalım. Yine Ersin'den yaklaşık bir herhalde büyük bir ihtimalle bir 20-25 tane çıkartır mıyız Ersin? Nereye gitti o? Döndür baba. Bize döndür baba.
Dağa doğru gitti.
Bir 20-25 tane falan çıkartır mıyız?
çıkarırız abi.
He?
Çıkarırız.
Bir 20-25 bir 20-25 tane falan
20 olur, 25 olur, 30 olur. Satabildiğimizi satarız.
Ersin abi kapıyı kapat.
satamadığımızı geri besleriz.
Geri getiririz, besleriz tabii abi, ne yapacağız ya?
Abi.
Öbür uçan kuş nerede abi?
Geldi abi.
Aa.
Şu.
Uçuyor.
Uçan işte o. Şu. Aynen.
He.
Baba.
Ona iyi bak, ona iyi.
Baba.
He, bu iyi şey falan iyi.
Baba bir şaplamış kamışık mı?
Biraz da kalabalık, biraz da
Ona anne.
Biraz daha bebeler geziyor ortada, kalabalıktan da hayvan şey yapıyor.
hayvan. He. Gebe, köpekler geziyor, bebeler geziyor falan.
Hey.
Öyle.
Hocam.
O abi çamına.
Baba şimdi abi şöyle söyleyeyim. Aslında ben kuşu çekmek istiyorum.
Sizin arabayı mı abi? Sizin arabaya 10 tane var lan benim araba.
Akşama kadar bu kuşu hani ne yaptı ne etti her şeyini size göstermek istiyorum ama bizim de
O abam bul var.
Buldun mu var?
gitmemiz lazım abi. Geç kaldı. Vallahi biz de kuşlarımıza bakamıyoruz
Kaşa var.
Ticarete başlamışsın sen de
yani.
Ağamın sonra.
Buraya gidiyoruz, oraya geliyoruz. Adam gidecek kuşlarına bakacak. Biz gideceğiz kuşlarımıza bakacağız.
Değil mi?
Ersin'in buradan şöyle bir pazar günü bir canlı yapacağız abi.
Kaç?
Kuşlar iyi kuşlar. Alan abim kardeşim emek verirse hakikaten kuşlar iyi kuşlar abi.
200 miyim iki?
Lazım lan.
Evet.
200.
2 oğlum.
Pazar günü akşam saat
200, 200.
200 değil, 2.
200.
girecek mi?
Sana 200 lan.
Girmedi dur.
Girecekti girmedi.
Girecekti girmedi. Dur o girecek şimdi dur.
Dolar.
Dur bakayım bir. Girsin.
Sana 200 dolar dayı.
Baba hadi anne.
Yine girecekti, girmedi.
Al al.
Ne olacak abi, hayvan 3-4 günde bir 10 günde bir uçarsa böyle olur.
Al şu anahtarı, ver o anahtarı.
Abi pazar günü akşam saat 9.30'da bir
Yok. Ver anahtarı bize.
Araba üstüne anahtar
Ersin'in kuşlarla bir canlı yapalım.
Öyle sana bırakma dedim oğlum basar.
Öyle değil, basamaz o.
He?
Allah'a emanet olun.
Öyle yok.
Görüşmek üzere diyelim. Yine sen videoyu bir durdur yukarıdan.
He. İstersen şey yok, kumandası yok mu?
Dur. Durdur yukarıdan.
O altı var.
Evet abi. Şöyle biraz şurada patladı. Biz burada bekliyorduk. Biraz şu telin orada patladı. Allah var. Ben de çekmedim. Tam telefonu alıyordum. Pazar günü akşam Ersin'in kuşlarla bir canlı yapalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Biz de hava kararmadan gidelim. Bu kuşlarımıza bakalım. Hoşça kalın abi.